Fuarımız e, güzel bir organizasyon olmuş. Bu bölge için gerekli bir organizasyondu. Müşterilerimiz bizi yalnız bırakmadılar. E, sağ olsunlar, var olsunlar. E, ilerleyen günlerde inşallah bu birliktelik müşterilerimizle, Trabzon Kuyumculuk'la birlikte daha güçlü bir hale alacak diye düşünüyoruz. Trabzon Kuyumculuk ve Mazı Gold e, bayrağını en güzel şekilde dalgalandıracağız bu bölgede. Ürünlerimizle de e, sık sık söz ettireceğiz diye düşünüyoruz. Bölgesel olarak yapmış olduğumuz fuarlarımızda özellikle dernek başkanlarımızdan gelmiş oldukları şehirlerden fuarlarımıza değerli esnaflarımızın katılımlarını sağlamasıdır. Burada odamızdaki başkanlarımıza çok iş düşmektedir. Bizlerin de üzerimize düşen bir şeyler varsa bizler de etimizle, butumuzla, kanımızla, her şeyimizle hazırız.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Samsun Jewellery Show'dayız. Tabii çok önemli bir organizasyon. Uzun yıllardır Karadeniz'de böyle bir organizasyon olmuyordu ve Samsun bu önemli organizasyona ev sahipliği yapıyor. Tabii çok değerli isimler de burada. Sektörümüzün önemli isimleri Kenan Ustamız da burada. Biliyorsunuz Kenan Usta Gold firma sahibi kendisi. Kenan Ustamıza soralım, Samsun neden önemli? Bu bölgeyle çalışıyor mu? Ee, özellikle buradaki firmalarımızla ilgili ne gibi bize bilgiler verir? Hemen kendisinin tecrübelerine başvuralım. Ustam, yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Bizlerle beraber bölgesel olarak her yerde yanımızdasınız. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun ustam. Ee, burada Trabzon Kuyumculuk standındasınız. Herhalde bir partnerlik söz konusu.
Evet, e, biz Karadeniz bölgemizde e, T R B K Kuyumculuk'la, Trabzon Kuyumculuk'la işbirlikteliğimiz var. Mazı Gold ve Trabzon Kuyumculuk olarak e, yan yana e, bu bölgeye elimizden geldiğince en doğru hizmeti vermek için ürünlerimizle, tasarımlarımızla e, hizmet vermek için yan yana geldik. Fuardayız. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Nasıl?
Umarım herkes için iyi geçer, bizim için de iyi geçer diye düşünüyorum.
Sağ olun ustam. Nasıl gözlemlediniz fuarı, Samsun Jewellery Show'u?
Fuarımız e, güzel bir organizasyon olmuş. Bu bölge için gerekli bir organizasyondu.
E, Şu an tabii ki müşterilerimizin e, bizleri ziyaret etmesi, diğer katılımcı arkadaşlarımızı ziyaret etmesi. E, Bununla birlikte inanıyorum ki herkes emeklerinin karşılığını alacak diye düşünüyorum. Şu an beklediğimizden iyi geçiyor. Müşterilerimizle birlikte güçlü olduğumuz için e, müşterilerimiz bizi yalnız bırakmadılar. E, sağ olsunlar, var olsunlar. E, ilerleyen günlerde inşallah bu birliktelik müşterilerimizle, Trabzon Kuyumculuk'la, e, Trabzon Kuyumculuk'la birlikte daha güçlü bir hal alacak diye düşünüyoruz.
Ustam özellikle hem Mazı olarak hem Kenan Usta Gold olarak nasıl Doğu Karadeniz'de, Karadeniz bölgesinde çalışmalarınız?
Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. E, gücümüze güç katarak, partnerlerimizle yan yana gelerek, özellikle bu bölgede Trabzon Kuyumculuğun e, ciddi anlamda bize destekleri var. Bizim de onlara desteklerimiz var. İnanıyoruz ki e, Trabzon Kuyumculuk ve Mazı Gold e, bayrağını en güzel şekilde dalgalandıracağız bu bölgede. Ürünlerimizle de e, sık sık söz ettireceğiz diye düşünüyoruz.
Ustam şimdi iki bin yirmi beşi yavaş yavaş bitiriyoruz. Nasıl bir yıl geride kalıyor? iki bin yirmi altı geliyor. Neler söylemek istersiniz?
iki bin yirmi beş yılı umarım herkes için sağlıklı ve sıhhatli geçmiştir. Ekonomi olarak evet bazı sıkıntılar yaşadık, yaşamadık değil. E, iki bin yirmi altı yılına tabii ki umutla bakıyoruz. Her zaman söylediğim gibi e, biz çalışacağız, üzerimize düşeni yapacağız. Gay- yola devam. Gayret edeceğiz. Yeniliklerle, güzelliklerle, koleksiyonlarımızla e, inanıyorum daha iyi işler çıkartacağız diye düşünüyorum. iki bin yirmi altı yılının ekonomik olarak beklentimiz e, olumlu gelişmeler olur diye düşüncemiz ve beklentimiz.
Sektörümüzde bu yönde beklenti içinde. Ustam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim. Tekrar buradan yine bu vermiş olduğunuz imkanla birlikte e, sektördeki bütün kuyumcu dernek başkanlarımıza seslenişim, desteklerini bekliyoruz. Fuarı organize eden e, arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Bizler bölgesel olarak yapmış olduğumuz fuarlarımızda özellikle dernek başkanlarımızdan gelmiş oldukları şehirlerden fuarlarımıza değerli esnaflarımızın katılımlarını sağlamasıdır. Bu katılımları sağlamaları noktasında inanıyorum ki katılan bölgesel, yani fuarımıza katılan bölgesel esnafların ve dışarıdan gelen esnafların daha iyi sonuç alacağına inanıyorum. Ee, örnek olarak söylüyorum. Bugün bizler e, fuarlara katıldığımızda belli rakamlar ödüyoruz. Ödediğimiz bu rakamlara bugün bölgesinde e, iyi esnafları fuara kazandıracak olan dernek başkanlarımızın, oda başkanlarımızın maliyet konusunda inanıyorum ki bütün kuyumcu esnaflarımızın destek olacağını.
Bunu bir maliyet gibi görüp misafirlerimizi buradan ağırlamaktan mutluluk duyacağımızı, fakat gelen e, esnaflarımızın da bizlere değer katarak gelmelerini rica ediyoruz ve bu konuda daha birlikte bir çalışma yapılmasını talep ediyoruz. Burada odamızdaki e, başkanlarımıza çok iş düşmektedir. Bizlerin de üzerimize düşen bir şeyler varsa bizler de etimizle, butumuzla, kanımızla, her şeyimizle hazırız. Önemli olan sektörümüzü diriltmek, sektörümüze güzel şeyler kazandırmak. Tabii ki burada söylemlerimde lütfen e, oda başkanlarımdan ve büyüklerimden de özür diliyorum yanlış bir kelime kullandıysam. E, vermiş olduğum bu mesajdan inanıyorum ki oda başkanlarım da çıkartması gereken sonuçları çıkartacaklardır ve bir dahaki fuarlara daha yaklaşımları olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Tabii başkanlarımızı tenzih ederek bunu konuşuyorum. Sadece bölgesel isimlere lütfen takılmasın. Doğu Anadolu'dan, Güneydoğu'dan, Ege'den, Akdeniz'den gelebilecek başkanlarımızın kendi bölgelerinden değerli esnafları buraya kazandırdığı takdirde fuarlarımızın daha bereketli ve daha olumlu geçeceğini inanıyorum. Bunu yaparken de bizim e, dernek başkanlarıyla yapmış olduğumuz istişarede başkanlarımız bazen şu, şu yorumlarda, şu önerilerde bulunuyorlar. Örnek veriyorum, Samsun'a katılımcılar geldiğinde kültürel, yani Samsun'un kültürüyle alakalı, Doğu Anadolu'ya katılıyorsak Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'nun kültürüyle alakalı, Ege'ye katılıyorsak Ege'nin kültürüyle alakalı girişimler ve organizasyonlar yaparak da fuarımızı zenginleştirebiliriz. Düşüncelerini kendileri de bizzat ifade etmiş bulunmaktalar. Bunu geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. El birliğiyle bu işi daha iyi noktalara getiririz diye düşünüyorum.
Çok sağ olun ustam. Çok teşekkür ederiz değerli görüşler.
Rica ederim, rica ederim. Ben size teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Her zamanki gibi desteğinizi hep bekliyoruz.
Çok sağ olun. Çok, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.